Stoper'de Beşiktaş bir stoper, yerli stoper takviyesi yapacak. İsmi söyleyelim, uzun zaman zaten konuştuk. Abdülkerim Bardakçı burada. Beşiktaş'ın iki milyon euro seviyesine kadar çıkacak bonservis ücretinde. Yeterli olur olmaz burası Konyaspor ve Beşiktaş arasında yapılacak olan görüşmelerden sonra net bir ifade, net bir haber yapabilirim ama Abdülkerim Bardakçı'yı Beşiktaş transfer etmek istiyor. Ve mesaisinin çoğunu profesyoneller ve transfer e, transfere bakan yetkili isimler stoperde Abdülkerim'i kullanacak. iki milyon euro seviyesine çıkacak. Yeterli olur mu göreceğiz. Ben eğer Beşiktaş ve Konyaspor'un anlaşması durumunda Abdülkerim'in Beşiktaş'a gelmek için fazlasıyla özveride bulunacağını da biliyorum. Bunu net bir şekilde ifade edebilirim. İsim olarak söyleyebileceğim yer burası. Sadece şöyle bir durum var. E, kanat noktasında, sol kanatta Beşiktaş hem kendi scout departmanı hem de hocanın ekibi bazı çalışmalar yapıyor. Sanki Haldun abi, isim söyleyemeyeceğim, en baştan söyleyeyim ama sanki İngiltere alt liglerinden bir futbolcu, özellikle Championship'ten bir oyuncu bu sezon Beşiktaş'a transfer edilecek gibi duruyor. İsmini bilmiyorum. İsmini bilsem zaten söylerim. Ee, bazen böyle...
Ondan emin değiliz yani Sercan. Ondan emin değiliz. <laughs> Belli olmaz.
Bende birkaç isim var Sercan.
Söyle abi.
Lütfen Zeki abi.
Söyleriz.
Ayrılma.
Championship'ten e, Valerien Ismael'in önerdiği hatta dört tane isim var. Ben Brenton Diaz Blackburn'dan otuz iki maçta yirmi gol bir asist yapmış.
Güzel.
John Swift Reading'den otuz sekiz maç on bir gol on üç asist. Tom Lavranch Derby County'den otuz beş maç on bir gol beş asist. Fabio Carvalho Fulham'dan yirmi dokuz maç yedi gol yedi asist diye bu oyuncuların e, bilgilerini paylaşmış.
Adı geçen oyuncular.
Scout ekiple.
Adı geçen.
Evet, orada geçen oyuncular bunlarmış. Tabii bunlar hani transfer edilir edilmez ama hedef gösterdiği, e, altını çizdiği lig az önce senin söylediğin gibi. Buradan belki oyuncu transfer edebilirler.
Evet.
Çünkü bunlar düşük maliyetli oyuncular, onları da söyleyelim.
Peki.
Evet, yani isim noktasında e, şu an siz, sizinle aynı tam noktaya gelemiyorum Zeki abi ama siz söylüyorsanız zaten doğrudur.
Ya ben de ben bu isimlerin dışında en az elli tane ajandasında isim vardır Valerien Ismael'in.
Belki belki
Onu da söyleyelim.
evet. Ki e, Zeki abi sanki en azından bu Beşiktaş taraftarlar bunu da öğrenmek istiyor. İki santrofor, bir kanat oyuncusu, üç etti.
Evet.
Bir yerli stoper, dört etti. Bir de Ro- Valentin Rosier'in arkasında durabilecek bir oyuncu ki çok iyi aklıma geldi. Onunla beraber beş.
beş net transferin yapılacağını düşünüyorum. Gedson Fernandes'i dışında o yapıldığı için.
Evet.
beş net transfer yapılacak. Ancak sürpriz olarak ayrılabilecek oyuncular var. Belki Ersin ayrılacak. Belki Rıdvan ayrılacak. Bu oyuncuların gidişatına göre, gidişine göre de bir transfer yapılacak. Ersin satışı gerçekleşirse, Avrupa'dan isteyen kulüpler var çünkü. Beşiktaş'ın istediği paraları bulursa, satılırsa bir kaleci transferi beklenmiyor Beşiktaş'ta. Mert Günok ve Emre Bilgin'le yola devam edilecek. Keza Rıdvan aynı şey gerçekleşir ve transferi olursa sol kanadı bir oyuncu takviyesi yapılacak. Sağ tarafla ilgili bilgi şu. Yeni Malatyaspor Kulübü'nde Mustafa Eskihellaç ee, Yeni Malatyaspor Kulübü'ne alacaklarından dolayı alamadığı için ihtarname çekti. Yerli oyuncularda bu süre ihtarname süresi bir ay otuz gün. Yabancı oyuncularda on beş gün. İhtarname süresi bir sonraki ayın beşinde dolacak. Eğer ayın beşine kadar, gelecek ayın beşine kadar Yeni Malatyaspor Kulübü Mustafa Eskihellaç'a alacaklarını ödeyemezse Eskihellaç boşta kalacak. Beşiktaş o zaman devreye girecek. Beşiktaş bunu bekliyor. Bonservisli bir oyuncu mu transfer edeceğiz? Yoksa sözleşmesi elinde olan, kontratı olmayan boşta bir futbolcu mu transfer edeceğiz? Ama kabataslak her iki tam ihtimalde de Beşiktaş Mustafa Eskihellaç'ı istiyor. Eğer boşta ka- kalması durumunda ayın beşine altısına kadar, ikisinden biri bu arada, o süre dolunca ödeyemezse, boşta kalırsa transferi gerçekleşir gibi duruyor Mustafa Eskihellaç.
Bir şey daha sor, bir şey daha sorayım.
Buyur, tabii tabii sor.
Ee, bu hafta içerisinde kamuoyunda çok fazla e, konuşuldu. Göztepe'li Halil Akpınar'la Atınç Nukan'ın dönüşü konusu da çok konuşuldu.
Evet.
O konuda bir istihbaratın var mı Sercan? Onu da sorayım sana.
Keza stoperde nasıl Haldun abi az önce yerli bir oyuncu rotasyonundan oynayacak bir oyuncu durumundan bahsetmiştik. O geniş yerli havuzunda bir iki üç sıralamana kadar yapmak doğru ama en azından e, Abdülkerim Bardakçı, Atınç Nukan, Koray Günter, Kaan Ayhan, zorluk sırasına göre biraz saydı, saydım. E, Kaan Ayhan zor ancak Koray, Atınç ve Abdülkerim Bardakçı bu geniş havuzda olan futbolcular. Aynı zamanda az önceki duruma ek Halil'le ilgili olarak benim bir bilgim yok Halil'le ilgili olarak Haldun abi.
Sen bir şey sor.
Bilmi- yani bilmediğimiz konularda bilmiyorum diyebiliyorum, o yüzden bilmiyorum Halil'le ilgili durumu.
Tabii ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani kamuoyuna yansıyan şeyi Halil'in Göztepe küme düşmesi halinde bonservisinin açığa çıkacağı, bu arada da Halil'in de bir büyük takıma gidip milli takım havuzundan dışarıda kalmamak istediği gibi bir takım bilgiler var.
Evet.
Ama tabii daha ne Göztepe henüz küme düştü ne de Halil'in durumu belirginleşti.
Hı hı.
Ama böyle bir e, kamuoyunda yansıyan bir bilgi vardı.
Halil'le ilgili tam yani sağlıklı bir araştırma yapamadım. O yüzden yanlış bir e, haber, bir bilgilendirme yapmak istemem Haldun abi.
Şeyi de soralım. Oğuzhan Özyakup'un Trabzonspor'a gideceği söyleniyor.
Ha. Hı hı hı.
Ve anlaştığı iddia ediliyor. Bir takım bilgiler var.
O
Onunla ilgili ne düşünüyor?
hoca
Yani Valerien Ismael Beğeniyor mu? Kadroda düşünüyor mu? Ya da oyuncu mu gitmek istiyor? Nedir durum?
Yani hoca iki maçtır Beşiktaş'ın başında Zeki abi. İki maçtır Oğuzhan'ı kadroya almadı.
Evet.
Beğeniyor dersek yanlış söylemiş oluruz.
Evet.
O da Oğuzhan da yani Beşiktaş'ta çok önemli görevler yaptı, kaptanlık yaptı. Beşiktaş'ın bence unutulmaz oyuncuların arasında. Ancak sezon sonu yollar ayrılacak gibi duruyor. Ben Trabzonspor'la ilgili sizler veya e, Yunus Emre Sel, siz Zeki abi daha iyi e, bir bilgilendirme yaparsınız ama bilmiyorum. Ancak Başakşehir durumu da var Oğuzhan'ın.
Tamam.
Yerli oyunculardan evet işte biz bu oyuncuyla yolları ayıralım, bize faydası olacağını düşünmüyorum dediği bir liste var mı?
Şu an öyle tam bu oyuncular gitsin, bu oyuncular artık istemiyorum dedikleri yok ancak hocanın kadroya almadığı oyuncular belli zaten. O nedenle kadroya almadığı oyuncularla da ilgili raporunun olumlu olmayacağı da ortada. Oğuzhan, Mehmet Topal, Gökhan Töre gibi oyuncular iki haftadır kadroya alınmıyor. O nedenle bu oyuncularla ilgili olarak hocanın e, olumlu bir fikri olmadığını anlayabiliyoruz.
Necip ve Atiba'yı soralım.
Gü- güzel soru.
Necip ve Atiba.
Evet. Necip Necip'le ilgili bir durum yok Zeki abi. Yani kalıyor, kontratı var. Atiba ile ilgili olarak
Hayır, memnun mu?
Ya yani normalde evet.
ha hoca oyuna da aldı. Hoca oyuna da aldı. İlk on birde olmasa da Zeki abi gelecek yıl içerisinde de geniş kadro içerisinde Necip'in bulunmasını istiyor. Onunla ilgili hiçbir sürpriz bir durum yok. Necip kadroda olacak. Atiba ile ilgili olarak Aykut İnce sanki Atiba gidecek kalacak haberi yapmak için erken, bu durumun ben sezon sonuna doğru daha netlik kazanacağını düşünüyorum. Çünkü yabancı kuralı burada etkili olacak. Yabancı şu an konuşulan yabancı kuralı devam ederse Atiba ile yollar ayrılırsa şaşırmam. Ama ancak ama e, bu kural değişirse Atiba'nın kalma ihtimali yüksek olabilir. Çünkü sadece futbolcu olaraktan bahsetmiyorum ben.
Ha, yol, yollar ayrılırsa da,
Bir turnuvaya gidecek. Dönüşünde futbol oynamaya devam etmek isteyecektir. Ee, yani şu an net durumu yok Atiba'da. Kesin kalacak da diyemiyorum Atiba ile ilgili. Kesin ayrılacak da diyemiyorum.
yani yollar ayrılsa da diyorsun, öyle ayrılık değil.
Evet.
Kulüp içinde
Kulübede.
Kulüp içerisinde bir görev teklif edilecek.
düşünüyorlar aslında.
Ancak şimdi yazın turnuvaya gidecek. Belki iyi oynayacak. Kendisini iyi hissedecek Atiba ve gelecek yılda futbolcu olarak devam etmek isteyecek. Bu da e, mevcut şartlar içerisinde konuşulabilecek bir durum. O biraz Atiba konusu sürüncemede kalacak gibi yaz boyunca.
Bir zor soru daha sorayım mı?
Tabii.
Sor.
Salih Uçan ne olacak?
E, hoca kiralık oyuncuların, Beşiktaş'tan ayrılmış kiralık olarak gönderilmiş oyuncuların tamamını sezon başı kampına davet edecek. Orada kendisi karar verecek Haldun abi.
Kartal Kayra Yılmaz gibi, şey gibi, Salih Uçan gibi.
Hepsi. Hepsi.
Evet.
Hepsi Haldun abi.
Peki şey, e, bu dışarıda çalışanlar ne olacak? Ljajic, Lens, onlar da herhalde
Gönderilecek.
Ljajic yani artık Beşiktaş'ta Lens, Douglas ve Adem Ljajic dönemi resmen bitiyor.
bitti. Bitti mi? Bitiyor, başka bir şey.
Sezon sonu işte.
Bitiyor yani. Mayıs'ın otuz birinde bitiyor.
Se-
Peki.
Yollar ayrılıyor.
sezon sonu bit.
Kontratların son senesiydi. N'Sakala da keza aynı şekilde öyle.
Ljajic yata yata para kazandı Beşiktaş'tan. İlk sezonu hariç.
Kazandı ve başkanın Zeki abi, Ahmet Nur Çebi'nin en fazla şaşırdığı kadro dışlarından biri. Yani çok fazla teklif gelmesine rağmen maddi anlamda Beşiktaş'tan aldığının altında kazanacağı için kabul etmedi Adem Ljajic. Ve kaldı.
Vay be, ne para gözmüş ya.
Ya <laughs> ama sen sözleşmeyi yaparken onu düşüneceksin yani.
Ya gitsin be kardeşim. Ya futbol oynamak paradan daha önemli bir futbolcu için.
Tabii haklısın Haldun abi.
Ama işte mesela Alex Teixeira, biraz sonra biz Sercan'dan sonra konuşuruz. Alex Teixeira konusunda mesela öyle söylemiyor. Yatarak para kazanmak istemiyor demiş. Ee, yani şimdi konuşacağız zaten biz de.
Evet.
Ee, Ser, Ser,
Peki yollayalım mı Sercan'ı?
Siz gider miydiniz, kalır mıydınız Adem Ljajic'in yerinde olsa Haldun abi?
Sercan'ı yol...
Ben ko- koşa koşa giderdim bana soruyorsan. Çünkü benim mesleğim o.
Siz değil mi? Evet.
Mesleğimi yapmıyorum, para kazanıyorum. Nasıl vicdan azabı, yani o paraya dokunamaz insan ya.
İnsan üzülür değil mi?
Ya dokunamazsın çünkü sen hiçbir şey vermeden yani şey çantalar dolusu şey
Çok var öyle.
Ve
döviz alıyorsun.
Çok var.
üç dört futbolcu birlikte
Krasic vardı Fenerbahçe'de. Duş alıyordu.
Ya bir sen...
Duş alıp <laughs> dere ağzında duş alıp gidiyor.
Ama o devirler geçti yani bu günümüzdeki <laughs> durum daha vahim kulüpler açısından.
Yani
O da epey oynamamıştı değil mi ya Krasic?
tabii canım, ben ben hatta dere ağzında bir ara Şenol, Şenol Hoca altyapının başındaydı.
iki buçuk milyon euro alıyordu galiba.
Şenol Çorlu. Onu ziyarete gittim.
Şenol Hoca.
Bir baktım terlikleriyle dolaşıyor. Ne dedim, nedir hayırdır dedim. Ya şöyle dedi, bir tur attı dedi. Duşunu aldı gidecek şimdi dedi. iki milyon iki yüz bin euro.
Evet.
<laughs>
Haldun abi. Siz ne yapardınız Adem Ljajic'in yerinde olsa? Olsanız?
Ben hayat, ben on iki sene futbol hayatım var.
Evet.
Oynamayacağım hiçbir yere gitmedim. Para pul yok, hiç hiçbir şekilde.
Evet işte o yüzden şaşkın. Beş- Başkan Ahmet Nur Çebi o yüzden çok şaşkındı.
O UEFA olayı ne oldu?
Hiçbir şekilde.
Sayın Başkan bir sunum. Sercan onda var mı?
U E F A'ya gittiğinde özellikle gelecek sezonki finansal konuları konuştular.
Heh.
İçerikle ilgili bunlar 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 oldu diyebilecek noktada değilim ancak Beşiktaş'ın istediği ve taleplerinin olumlu geçtiği, özellikle ekonomik anlamda bazı e, U E F A ile ilgili problemler vardı. Onların aşıldığını söyledi yetkililer.
Tamam peki. Çok teşekkür ederiz.
Sercan, yorduk seni. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yani her şeyi öğrendik.
İyi yayınlar.